Türklerin Şamanizm'den İslamiyet'e geçişi yüzyıllar öncesine dayansa da günümüzde Şamanizm'den kalan birçok adet ve gelenekleri bulunuyor. İşte onlardan birkaçı. Su dökerek uğurlama. Gidenin arkasından su dökmek eski Türklerdeki su kültünden gelen bir adet. Kurşun dökmek de şaman geleneklerinden kalan bir adet. İnsana musallat olan kötü ruhların olumsuz etkisini ortadan kaldırmaya yönelik olarak eski dönemlerde uygulanırdı. Lohusa kadınların başına bağlanan kırmızı kurdele şaman döneminden günümüze kadar ulaşmış bir adet. Bu kurdelenin anneyi ve yeni doğan çocuğu albız denen şeytana karşı koruduğuna inanılır. Anadolu'da halk arasında nazar kavramı çok yaygın bir inanç. Bazı insanların bakışlarının rahatsızlık verdiğine, kötülük getirdiğine inanılır. Bunun önüne geçmek için nazar boncuğu veya göz boncuğu takılır. Nazar olgusu da eski Türk inançlarındandır. Şaman ayinlerinde davul ve kopuz kullanılırdı. Müziksiz ayin olmazdı. Oysa İslam dininde Kur'an dışındaki dini eserlerin müzikle okunması günahtır. Şaman geleneğinin devamı olarak Anadolu'da Hazreti Muhammed'in ve Hazreti Ali'nin hayatları müzikle okunmaktadır. Mevlid ve ilahiler sadece Anadolu'da uygulanan müzikli anlatımlardır. Olumsuz bir olay konuşulurken kötü ruhların duymaması için üç kere tahtaya vurmak aslında eski bir şaman inanışı. Amerikalılar da "Knock on the wood" deyip üç defa tahtaya vurur. Eski Türk kültüründe içki içilmesi yaygın bir gelenek. Özellikle düğünlerde ve mutlu günlerde müzik eşliğinde içki içilmesi geleneği var. Oysa İslam'da içki içilmesi kesinlikle yasak. Su içerken kafanın elle desteklenmesi. Bu da bir şaman geleneğidir. Su içerken insanın aklı başından kaçabilir diye kafa elle tutuluyor. Kapıdan çıkarken sağ ayağın önde olması da şaman kültüründen kalma bir ritüel. Sol ayakla geçmenin kişiye uğursuzluk getireceğine inanılır. Eski şaman inanışına göre ölünün ruhu bedenini kırk gün sonra terk eder. Kırkın çıkması deyimi buradan gelir. Şamanizm'de ölen kişinin ruhu evi terk etsin, göğe yolculuğuna başlasın ve öteki ruhlar etrafına doluşmasın diye insanlar ölen kişinin evinde toplanıp ayin yapar, yas tutarlar.